Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Beni sevenler yorumları bir yazsın. Sevmeyenler iki yazsın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şansımız kötü gidiyor. Şu reklam, ana reklam bile girmedi ki. Nasıl bir şey arkadaşlar? Yorumlara yazar mısınız? Bir tane de saçma sapan şapka. U C'yi mi bitireceğiz? Allah aşkına U C'yi bitirmek istemiyorum. Vallahi U C'm bitti. Ana biraz eşya varmış ya. Neyse onları satarız. Yani para eder arkadaşlar. Yani idare eder. Arkadaşlar bayağı bir U C'miz oldu. Arkadaşlar abim benim şimdi yani odadan çek git dedi. Ben de gittim. Arkadaşlar şimdi de konumuz o değil, video çekmek. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz yorumlara bir yazın. Sevmiyorsunuz yorumlara iki yazın. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Pro Buğra ailesi gitgide güçleniyor her gün. Ana U C yetmedi ya. Bari iki tane sattık bari. Yapacak bir şey yok. Yoksa biz U C'siz kalacağız arkadaşlar.
Doğum günü için özel bir hediye mi arıyorsun?
Arkadaşlar reklam çok kötü ya.
Popile
Arkadaşlar reklam çok kötü bir şey. Reklam yüzünden video bile çekemiyorum ya. Neyse arkadaşlar ya, biz videomuzu geçelim. O reklam ne olsun ne olsun. Sıçarım kafasını da onu, o reklamın. O, neyse arkadaşlar siz beni bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum. Siz beni seviyorsanız yorumlara bir yazın. Sevmiyorsanız yorumlara iki yazın. Ana U C ne ara bitti? Neyse biraz daha U C'miz var. Ne olsa olsun.
Neyse haydi bakalım. Ana kırk U C mi? Neyse idare eder. Ya U C sıkıntısını. Arkadaşlar U C sıkıntısı kötü bir şey. Siz sakın U C'yi satmayın. Ben U C sıkıntısını giriyorum. iki yüz basıyorum. Ondan arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Siz beni çok sevenler yorumlara bir yazın. Sevmeyenler yorumlara iki yazın. Arkadaşlar bu ara kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Pro Buğra ailesi gitgide büyüyecek. Çok büyük bir aile olacak. Siz beni seviyorsanız yorumlara bir, sevmiyorsanız yorumlara iki. Ya arkadaşlar yine mucizesine giriyoruz. Ne satayım ne? Şunu satayım bari. Arkadaşlar ne, ne yaptım? En pahalı kıyafeti sattım. Neyse ya. Zaten kıyafet işim yok.
Doğum günü için özel bir hediye mi arıyorsun?
Arkadaşlar reklam girmişti, ondan videoyu durdurmak üzere kaldım. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Pro Buğra ailesi gitgide büyüsün arkadaşlar. Siz beni güçlendirin arkadaşlar. Pro Buğra ailesi gitgide güçleniyor. Ay yanlışlıkla video... Arkadaşlar yanlışlıkla oyundan çıktık ya. Neyse hızlıca girdim. E hadi. Allah'ım ya. Sanki burada bir şey yapıyor. Arkadaşlar sinir oldum, boş verin. Gitsin ya. Ben sinir olmak çok kötü bir şey. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Pro Buğra ailesi gitgide güçleniyor. Neyse. En pahalı kıyafetli gitti zaten. Ama bir şey olmaz ya. Tekrar kazanırız bilmem. Uy, U C sıkıntısı. Ne yapacağım? Arkadaşlar şu U C sıkıntısından yüzünden ya bir türlü videomu çektiremem. Al. Bin tane U C, iki tane U C de onlar da beş yüz beş yüz. Şu an bin U C'ye aldım.
Neyse arkadaşlar, sinir olmayacağım. Kritikli olmayacağım. Arkadaşlar bu ara kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum.
Doğum günü için özel hediye mi arıyorsunuz?
Arkadaşlar reklamı hiç sevmiyorum. Siz seviyor musunuz? Yorumlara yazın. Neyse daha O J'miz var ama bitebilir. Arkadaşlar siz beni seviyorsunuz. Biliyorum ki U J'ler benim kanalım çok güçlü. Yani biz çok güçlüyüz arkadaşlar. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Siz de beni seviyorsunuz. Yorumlara bir yazın. Pro Buralis gitgide güçleniyor. Neyse bakalım arkadaşlar. Beni sevenler yorumlara bir, sevmeyenler yorumlara iki. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. on iki aboneden yirmi aboneye ulaşalım arkadaşlar ve çok güçlü hale olalım. Arkadaşlar Pro Buğra kanalına abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Pro Buğra kanalına katılın. Bütün kanallar sizi istiyor. İzlediğim gibi Kaan Stay, Efe Berke, bütün kanallar sizi çok seviyor. Arkadaşlar ben bile sizi çok seviyorum. Bütün kanallar. Ama tabii ki de hesa- YouTuber olmak için hesapları olmayanlar sizi sevmiyor demek. Yani video diyor ki arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Arkadaşlar haydi görüşürüz, bay bay. Ama videoyu kapatmadan önce bir şey diyeceğim. Kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Bu arada Pro Buğra kanalına katılın. Tamam mı arkadaşlar? Haydi görüşürüz. Bay bay. Hatta biraz daha sürdüren videoyu. Arkadaşlar bu ara çok sürdüreceğim videoyu. Yani videonun süresi çok olacak. Aga be. U J sıkıntısına girdik. Eyvah. Heh, doksan T L'likle bir şey var. Tamam, bir şey olmaz. U J sıkıntısını girsek de biz U J'mizi bitirmeyiz. De hangisini satsam? Arkadaşlar bir tane U J satıyorum. Uzi. Sattım ya.
Şan şansım lader gidiyor, lader. Oyundan çıktık yanlışlıkla sinirden. Arkadaşlar bu ara kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Pro Buğra ailesine katılmak istiyorsanız beni güçlendirin arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar kanalıma abone olun. Like atın. Ben size abone olmadım ama olsun. Kanalınızın ismini bilmiyordum. Arkadaşlar beni seviyorsunuz yorumları bir yazın. Sevmiyorsunuz yorumları iki yazın. Arkadaşlar Pro Buğra kanalına abone olun, like atın, bildirimleri açın. Arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar beni eğer takip etmek istiyorsanız Pro Buğra kanalına yani ben video attığım zaman attığım zaman yani bildirimleri açın. Bak ondan sonra ben video attığımda bir gün yani bildirim gelecek size ve benim videolarımı izleyebileceksiniz arkadaşlar. Haydi görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Pro Buğra kanalına abone olun, like atın, bildirimleri açın. Sizi çok seviyorum. Haydi görüşürüz. Bay bay. Beni seviyorsunuz yorumları bir yazın. Sevmiyorsunuz yorumlara iki yazın. Haydi görüşürüz. Bay bay.